Evet değerli izleyicilerimiz, Ayhan abi dedi ki tatlı su alabalığının en lezzetleri dedi. Şüphesiz ki dedi dağlardan gelen sularla dedi Bolu'da Seben'de yenir dedi. Bir alabalık gördüğünüz gibi ortasını kesti, boşalttı. Sadece tuz ve tabii ki bu muhteşem tavada değerli dostlar gördüğünüz gibi bakın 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 bakın. İnsanın yağları eriyor. Organik tereyağıyla organik balık ve organik tuz buluşuyor efendim. Şimdi tereyağı böyle eriyor. Ayhan Ustam eritiyor. Benim de yağlar eriyor. Balık, tuz, organik tereyağı buluşacak. Kiremitte mi yapıyoruz?
Kiremitte yapmıyoruz efendim. Izgarada bir de tereyağında.
Izgarada veriyorum diyorsun.
Evet.
Buradan mı alacağız direkt?
Alabalık buradan alacağız.
O zaman abi değerli görüntülerle, güzel görüntülerle alabalık Bolu Seben'de Ayhan abimin elinden. Evet değerli izleyicilerimiz, gördüğünüz gibi müthiş bir alabalık, yanına yeşillikler. Ne koyduk ustam?
Roka, e, mor soğan, domates, limon.
Limon. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi de e, biz burada üzerine sarımsak sos sürüyoruz. Az az bir şey.
Sarımsak sosu. Vay, bu da ilk defa değerli dostlarımız. Sarımsak sosunu da yağlıyoruz efendim balığımızı.
Lezzetli olsun diye. Evet, evet efendim.
Zaten kendinden yağlı. Bir de sarımsak sosuyla yağladık. Ekranlara geliyor. Yürekleri de dağladık. Yiyenler mutlu oldu. Yiyemeyenler hep beraber ağladık abi. Evet değerli izleyicilerimiz, yaklaşık bir kırk beş dakikalık karıştırma sonrasında pilavımız hazır. Seben'de ablalara, pazar yerinde ablalara ikram edilecek. Çok değerli belediye başkanı Fatih Bey'in ve Seben Belediyesi'nin ikramı olarak ağızlar tatlanacak. Abla pilav tamam. Açıyorum. Ya Allah! Bismillah abo, şu güzelliğe bir bakar mısınız değerli dostlarımız? Gel, gel Kerem, bak bak bak. Şuraya bak. Altın, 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 müthiş. Karıştır bakayım ablacığım. Müthiş değerli dostlarımız. Bakar mısınız şimdi ablalar bunu Seben'de, pazar yerinde, pazara alışveriş yapmaya gelenler, ticaret yapmaya gelenler, o tatlı tatlı nineler, ablalar, teyzeler, ablalar yiyecekler bunu afiyetle diyorum. Şunun güzelliğine bakın. Nohut var, bulgur var, soğan var, biber var, tereyağı var, et var. Yan gelip yatacaksın, bu pilavı yiyeceksin diyorum. Şimdi pilavın yolculuğu başlıyor. Kapat abla. Arabaya götürüyoruz. Tut abla. Evet, haydi bakalım abla. Elin yanmasın abla.
Evet değerli izleyicilerimiz, şimdi öyle bir yemek yapacağız ki, öyle bir ızgara yapacağız ki parmaklarınızı yiyeceksiniz. Ekranları başındaki izleyicilerimizin de gözlerinin ayarları bozulacak diyoruz. Yaz geldi Seben'de daldan yetik dutu ekranlara geliyor. Bolu Seben usulü kuzu butu efendim. Hemen butu yerine koyuyorum. Ne yapacağız ustam?
Şimdi e, Seben'in yöresel kuzu koraçan. Şu koraçan.
Kuzu kora koraçal.
Evet.
Evet. Kuzunun neresi efendim?
Kuzu ön kol veya arka buttan şu şekilde e, eti uzunlamasını açarak yapıyoruz. Bunun özelliği bu.
Evet, uzun açacağız eti diyorsunuz.
Uzun. Evet.
Ön ya da arka butu diyorsunuz. Evet, bu nedir efendim?
Bu da ızgı, ıza bulguru. Yani buranın yöresel, genetiği hiç değişmemiş
Yani hemen söylüyoruz. Sayın Başkan da üstüne basa basa övgüyle bahsediyor. Neydi efendim?
ıza bulguru.
Iza bulguru genetiğiyle oynanmamış, ata tohumundan üretilmeye devam ediyor.
Aynen.
Diyorlar ki biz atalarımıza sahip çıkarız. Bu yöresel ızgara, bu yöresel et yemeği de inşallah onunla yapılacak diyoruz. Ve tabii ki yaz geldi, sulardan eksik etmiyoruz. Buzu ekranlarınıza geliyor. Bir tarafta kuzu, bir tarafta da meşhur Seben tuzu diyorum efendim. Şimdi ben çekileceğim aradan. Yardım edecek sana yaradan. Bir güzel yapacaksın abicim. Önümüze getireceksin, sereceksin. Sonra da yöresel yemeklerimizle birlikte muhteşem. Neredeyiz ustam?
Seben Kaya evlerinde.
Seben Kaya Evleri'nin muhteşem manzarası eşliğinde ustamla beraber ne yapacağız? Masaya oturacağız. O vuracak sazın teline, ben de elimle inşallah gömmeye devam edeceğim diyorum. Ustamın şimdi yöresel yemeği, yöresel ızgarası. Bir daha tekrarlayalım.
Koraçan, kuzu koraçan.
Kuzu koraçamla sizlerin yapılışıyla baş başa bırakıyorum efendim. Ayhan Usta, rotayı şaşırma, sabrımı taşırma. Değerli dostlarımız, Türkiye'nin görsel olarak en lezzetli, en keyifli kebaplarından biri şu anda önüme geldi. Ayhan Usta bu kebabı önüme serdi. Evet, biberler gördüğünüz gibi kırmızı hafiften kızarmış. Domatesler hemen onun böğründe yerini almış. Etler üst üste konmuş. Yanına da meşhur ıza bulguru yiyeceğiz.
Iza bulguru pilavı.
Yan gelip yatacağız. Ondan sonra gür sesimizle naraları atacağız diyoruz efendim. Anlat ustam Ayhan abi, ne yaptın sen böyle ya? Ayhan abi ne yaptın? Benim içimi götürdün Ayhan abi.
Ayhan abim anlat Ayhan abim.
Afiyet olsun abi. Soğut, soğutmadan yiyelim buyurun.
Ayhan abi anlat Ayhan abi.
Kolaçan anlatmaya gerek yok. Yorum sizin. Tadıp bakacak.
Anlatmaya gerek yok, yiyeceksin diyorsun.
Aynen, aynen.
Yedikçe güzelleşeceksin diyorsun.
Evet, evet efendim.
Güzelleştikçe özelleşeceksin diyorsun.
Öyle diyorum.
Ondan sonra İstanbul'a diyorsun, arabaya gerek yok, koşarak gideceksin.
Aynen.
Eşe dosta anlatacaksın.
üç saatlik yol.
Ayhan abi bitirdin sen bizi Ayhan abi be. Bir de pilav al şöyle eline Ayhan abi.
Buyurun efendim.
Bir de pilav al Ayhan abi. Abo işte bir kez daha bir kez daha üstünü çiziyoruz. Türkiye'de kendi alanındaki tek
Iza bulguru pilavı.
ıza bulguru pilavı. Bunları sunarken de diyor ki yanına diyor yokuş çıkarken inerken frene çok basmayın. Burası diyor Bolu Seden, yakarsınız balata. Ekranlara geliyor Ayhan Usta usulü lezzetli salata. Efendim Ayhan Usta diyor ki bir tarafta reçel, bir tarafta tereyağı, bir tarafta bal. Harun Şen gel Seben'de nerede?
Kayı evlerinde kal.
Bak abi herkes artık benden şairliği öğrendi. Şimdi oturacağız, afiyetle ve keyifle yiyeceğiz. Yolumuza devam edeceğiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.